Brokolimiz pişti. Çok kolay yapımı, harika. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fırında brokoli, sebzeli brokoli yapacağım. Bunu sevmeyen çocuklarımız da sever. Bu kış aylarında yememiz gereken sebzelerimiz. 1 kilo brokolim var. Sirkeli suda beklettim. Yıkayıp şöyle parçalara ayırdım. Bir tane soğanımız var. 2 tane kapya biberim var. Ben dondurucuya koyduğum için dondurucudan çıkarttım kapya biberimi. 6 tane patatesim var. 4 tane de olabilir. Patatesinin büyüklüğünüze küçüklüğüne göre. Benim patatesim küçüktü. 6 tane koydum. 2 tane yeşil biberim var. 2 tane havucum var. Bunları önce aşamasıyla doğrayıp biraz bir çay bardağı sıvı yağıyla kızartacağız. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Önce bunları güzel kızartıp yumuşatacağız. Ondan sonra borcama koyup üzerine sosunu da göstereceğim ne koyduğumu. Önce havuçlarımızdan başlayalım. Bir çay bardağı sıvı yağını koyuyorum. Sırasıyla önce havuçlarımı koyuyorum. Yumuşatalım. Havuçlarım pişerken patatesimi şöyle küp küp doğruyorum. Şimdi biberimi doğruyorum. Yanına soğanımı doğruyorum. Patatesimizi ilave ediyorum. Şimdi sırasıyla biberimizi koyalım. Soğanımızı, yeşil biberimizi koyuyorum. Patatesimle havucumu güzel kızartmışım. Sebzelerimi koydum. Şimdi böyle bir tatlı kaşığı kadar siz yediğiniz şeyi bilirsiniz, tuz. Biraz pul biber, kırmızı karabiberini koydum. Biraz da pul biberini koyuyorum. Biraz sebzem yumuşayınca karıştıracağım. Brokolilerimizi pişirdim. Şimdi sosunu hazırlayacağım. 2 tane yumurta, 2 yumurta, 2 su bardağı 400 miligram süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3,5 kaşık, bir tatlı kaşığından az kırmızı pul biberim, karabiberim var. Onları da koyuyorum üzerine. Sosumuzu sebzeli brokolimizin üzerine koyuyorum. Evet, 200 derecelik fırında üstü kızarana kadar pişireceğim. Üstü kızardı. Şimdi kaşarını koyuyorum.
Şimdi kaşarı eriyene kadar bir 5 dakika daha fırında. Görmüş olduğunuz gibi yemeğim pişmiş, brokolimiz pişti. Çok kolay yapımı, harika. Şöyle servis tabağıma alıyorum.